Ve işte yaklaşık 1000 tane top tribünlerde. Bu 1000 futbol topu oyun alanına atılacak ve deprem bölgesindeki çocuklarımıza gönderilecek. Pendikspor taraftarı bu futbol toplarını sahaya gönderdi ve ülke genelinde gerçekleşen anlamlı etkinliklerden bir tanesi daha. Çocuklarımız en kıymetlilerimiz. Onların yaralarını bir nebze olsun sarabilmek adına herkes ellerinden geleni yapmaya devam ediyor. Duygu dolu anlardan bir tanesi daha İstanbul'da. İşte o anlar ekranlara böyle yansıdı. Deprem bölgesinde yaşadıkları o anları biraz olsun unutturabilmek adına.